Dördüncüsü, yapmak istedikleri bir şey vicdanlarını titretiyorsa onu yapmasınlar. Ben diyor o yasak meyveden yediğim zaman ya, o vicdanım titredi. Ama ben yine de yedim, bana ağıra mal oldu diyor. Dördüncü maddesi. Beşinci maddesi, ne olursa olsun işlerinizde birbirlerinizle meşveret ediniz. Bugün İslam aleminde ve şu andaki Türkiye'deki İslami topluluklarda en büyük eksik meşveretsizliktir. İstişaresizliktir. Danışmamazlıktır. Herkes ben en iyi biliyorum diyor. Ne gereği var ona diyor. Oysa dikkat ederseniz gerek Selçuklu döneminde gerek Osmanlı döneminde hünkârların, padişahların yanlarında İslam alimleri daha çok olurdu. İslam'ı bilen. Bir sürü danışmanları var ama birinci madde İslam'dır. Neden İslam'dır? Çünkü İslami hareketi olmayan bir Müslüman, kral veya da herhangi bir yönetici mutlaka şeytanın oyuncağı olacaktır.